Merhaba arkadaşlar. Burada da çilek ile ilgili çalışmalarımı paylaşmak için birkaç şey aktarmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz kabın içerisinde toprak, perlitin altında toprak vardır arkadaşlar. Toprak vardır ve toprağın kendisi yıkanmıştır tamamı. Burası boydan boya çilek ekilidir. Burada perliti koymamızdaki maksat buradaki çilek meyveleri toprakla temas ettiği anda tamamen çürümeye maruz kalıyor arkadaşlar. Haliyle daha sağlıklı çilekler yetiştirmek için kimi arkadaşlarımız naylon tarzı, kimileri bilmem şuralara CD kırarak CD koyuyorlarmış. Ben bu yoldan daha ziyade daha akılcı bir şekilde elimdeki fazla olan perlitleri kullanma yoluna gittim arkadaşlar. Göreceksiniz burada. Evet. Burada bakın bu çilek toprakta olsaydı çürümeye maruz kalırdı arkadaşlar. Tabii ki haliyle bir sera olmadığı için bu yolda evet bu şekilde bir çalışma yapma zorunlu kaldı. Evet. Daha geçenlerde kıvırcık sezonu kapatmıştım. Bir tane vardı. Büyümeye başlamış. O da nazar boncuğu olsun diye ayırdım. Evet. Burada da yine evet. Burada biberlerim. Yine topraksız tarım tarzı şeklinde yetişiyor arkadaşlar biberler. Evet. Bu da cam kenarında. Evet. Duruyor. Yine bunlar da topraksız tarım şeklinde yetişiyor. Şu bölmeden ki elimle belirli bir seviyede su koyuyorum. Kokopit ve perlit tarzında biberler. Evet. Burada bardak olarak yapmıştım. Evet, gayet oldukça iyiler. Bu aşağı yukarı iki kış atlatmış durumda olan bir çileğimiz. İnşallah diğerlerini de bu şekilde biraz daha toparlayacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Kolay gelsin diyorum.